Evet, İsviçre'de virüs sayısı o kadar çok düştü ki bugün gazetelerde şey yazmışlar. Virüs nereye kayboldu? Aman o kadar dua ettim ki belki benim dualarım kabul etti ve artık geri gidiyor. Bana göre havalar çok sıcak. İsviçre'nin havası nemli de değil. Eskiden çok nemliydi. Bu sene Allah'tan hiç nemli olmadı. Mart'tan beri böyle kısa kollularla geziyoruz. Yaz havasını yaşıyoruz. Hakikaten Allah bize baktı yani. İsviçre'ye baktı. Onu söyleyeyim. Normalleşme politikalarına nazaran gerçekten çok düştü. Halkın %50'si dikkat ediyor. %50'si etmiyor tabii ki. Ona rağmen sayılarda düşüş var. Ama dediğim gibi bence sıcaktan dolayı düştü. Nemli olmadığı için yayılmayı engelliyor. Bir de her gittiğimiz yerde ellerimizi dezenfekte ediyoruz. Bunun da yararı olmuştur. Dükkanlar açılan her yerde girişlerde dezenfekte var. 2 metre mesafeyi dükkanlarda falan koruma zorunluluğu var. Tabii daha yeni yeni daha bir normalleşme politikasına geçildi ama ona rağmen sayıda bir yükselme yok. Belki de hepimiz bir grip gibi geçiriyoruz, geçirdik. Hepimize bulaştı. Bulaşmayanlara bulaşıyor, geçiyor. Öyle de olabilir. Vallahi çok merak ediyorum sonuçta ne olacak. Aralık ayından beri dünyayı meşgul eden bir durum. Ama izlenimlerime göre virüs bir ülkeye girdiği zaman çok agresif ve çok hızlı bir hareket ediyor. Ondan sonra başlıyor yavaşlamaya. Bunu ben fark ettim. Bu Çin'de de aynı oldu, İtalya'da da aynı oldu, İspanya'da da aynı oldu. Her yerde aynı oldu. Bir yerden sonra yavaşlıyor. Bakalım neler olacak. Türkiye'de de hani 83 milyon nüfusa göre çok aşırı derecede bir virüse yakalanan demeyeyim, ölen ya da işte yoğun bakımlara yatan olmadı. 83 milyona göre 4000'i geçen bir ölü var. Fransa'da 28-29 bini buldu. Mesela sadece Fransa'yı örnek veriyorum. İtalya ve İspanya'ya hiç örnek vermiyorum. Çünkü İtalya'da daha yüksek.
Evet, bakalım neler olacak. Ne yapacağız? Yine de dikkat edeceğiz. Bir kişi bile kalsa dikkat edeceğiz. Yani çünkü o bir kişi girdiğinde nasıl yükselttiyse tekrar o bir kişiyle yükselinebiliyor. Evet, bugün ayın kaçıydı? Bugün ayın 1'i galiba. 1 Haziran olması gerekiyor. Evet, 1 Haziran 2020 İsviçre'den seslendim. Bizde virüs sayısı bayağı bir düşüşte. Dün 17 idi mesela. Daha önce gün 36 idi. Ondan önceki 15'ti, 10'du, 18 böyle oynuyor yani. Evet, hoşçakalın.